Rusya'da panik yayılıyor ama endişelenmeyin, Vladimir Putin burada. Soçi'deki büyük konuşmasında Vladimir Putin Rus halkına batılı ülkelerin sıkıntı çektiğini, Rusya'nın ise geliştiğini söyledi. Bunun hepsi Batı'nın Rus ekonomisine uyguladığı 30 bin yaptırım sayesinde oldu. Ama görüyorsunuz ki Vladimir Putin'in eylemleri söyledikleriyle pek örtüşmüyor. Ekonomi iyi ise Vladimir Putin neden oligarklardan milyarlar çalıyor? Eğer ekonomi iyi gidiyorsa neden Rusya Merkez Bankası tarafından yayımlanan her bir gösterge negatif? Ekonomide her şeyin kötüye gittiğini görüyorsunuz. Araba satışları düşüyor, petrol ve gaz gelirleri azalıyor, Çin gibi ülkelerle ticaret azalıyor. Şimdi Putin'e adil olmak gerekirse Rusya'da gerçekten patlama yaşayan birkaç sektör var. Rusya, dünyanın en büyük krematoryumuna sahip ülke olmak üzere. Bir iş çok fazla para kazanmaya başladığında saçma reklamlara para harcamaya başlarlar, biliyorsun. Mesela Moskova'daki bir tabut şirketi neden mankenlerle reklam yapıyor? Çok fazla paraları var. Neyse, hadi Putin'in kendi yarattığı oligarklardan milyarlarca doları neden ve nasıl el koyduğuna geçelim. Ama ondan önce size Soçi etkinliğinde Rus ekonomisiyle övündüğü bir görüntüyü göstermek istiyorum. Hadi izleyelim.
Son yıllarda rakiplerimiz Rusya'yı küresel sistemden dışlamak ve bizi siyasi, kültürel, bilgi ve ekonomik olarak izole etmeye çalıştı. Bize uygulanan ve utanmadan yaptırım dedikleri cezaların sayısı ve kapsamı açısından Rusya dünya tarihinin mutlak rekorunu kırdı. 30 bin, belki de hayal edilebilecek her türlü kısıtlamadan daha fazlası. Peki ne oldu? Amaçlarına ulaştılar mı? Burada bulunan herkes için söylemeye gerek yok ki bu çabalar tamamen başarısız oldu. Rusya dünyaya en yüksek düzeyde direnç gösterdi. En güçlü dış baskıya karşı koyabilme yeteneğini ortaya koydu. Bu bir ülkeyi değil, tüm devletler koalisyonunu bile yıkabilirdi. Ve bu konuda meşru bir gurur duyuyoruz. Rusya için, vatandaşlarımız için ve silahlı kuvvetlerimiz için gurur duyuyoruz. Ben daha derin bir konudan söz etmek istiyorum. Bizi dışlamak istedikleri o küresel sistemin Rusya'yı bırakmaya yanaşmadığı ortaya çıktı. Çünkü küresel denge için Rusya'ya ihtiyaç duyuyor. Sadece topraklarımız, nüfusumuz, savunma, teknolojik ve endüstriyel potansiyelimiz ya da maden zenginliğimiz nedeniyle değil. Tabii ki bunların hepsi son derece önemli faktörler olmasına rağmen. Ancak küresel denge Rusya olmadan sağlanamaz. Ne ekonomik denge, ne stratejik denge, ne de kültürel veya lojistik denge, hiçbiri. Bütün bunları yok etmeye çalışanların bunu fark etmeye başladığına inanıyorum.
Bazıları ise hala inatla hedeflerine ulaşmaya çalışıyor. Onların deyimiyle Rusya'ya stratejik bir yenilgi tattırmak istiyorlar. Bunu göremiyorlarsa bu plan başarısız olmaya ve sürmeye devam edecek. Yine de umarım hayat en inatçılara bile ders olacaktır. Bizi tamamen abluka ile tehdit ederek defalarca çok fazla gürültü çıkardılar. Hatta açıkça, tereddüt etmeden Rus halkını acı çektirmek istediklerini söylediler. Kullandıkları kelime buydu. Her biri bir öncekinden daha hayalperest olan planlar hazırladılar. Bence artık sakinleşme, etrafa bakma, durumu değerlendirme ve ilişkileri tamamen farklı bir şekilde kurmaya başlama zamanı geldi.
Bakın, bu Rus oligarkı Rusya'nın en büyük gıda şirketlerinden birine sahipti ve şimdi bu şirket Putin'in şirketi oldu. Rusya'da oligarklar için bir kural vardır. Senin paran Putin'in, Putin'in parası da yine Putin'indir. Ama neyse, aslında Putin'in bu şirketi devralmasının sebebini size açıklayayım. Putin'in avukatlarına göre. Her yıl Rusya'da milyarlarca dolar kazanan bu şirket, bu parayı Avustralya ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki deniz aşırı hesaplara aktarıyor. Biliyorsunuz, hükümetlerin sahip olduğunuz paraya el koymadığı ülkeler. Ama Vladimir Putin için bu kabul edilemezdi çünkü bu ülkeler Ukrayna'ya silah sağlıyor ve bu da bu ülkelere para transfer edemeyeceğiniz anlamına geliyor. Ve Vladimir Putin'in avukatlarının bu şirkete el koymak için verdiği sebep buydu. Çok çok mantıklı. Hepimizin bildiği gerçek sebep ise çok basit. Vladimir Putin savaş makinesini devam ettirmek için paraya ihtiyaç duyuyor ve bunu elde etmek için her yolu deneyecek. Bu yüzden avukatlar şirketlere el koymalarının arkasında yasal bir sebep bulmaya bile çalışmıyorlar. Sanki Philadelphia'da Hep Güneşli dizisindeki Charlie gibi şeyler uyduruyorlar. Bu tür şeyler önümüzdeki aylarda daha da artacak. Çünkü Putin ve onun oligarklarının bu savaştan önce sahip olduğu tüm geleneksel gelir kaynakları çok çok hızlı bir şekilde kuruyor. Daha yakın zamanda Rusya'dan bir duyuru gördük ki burada birçok kişinin hayatı boyunca gerçekten göreceğini asla düşünmediğine bahse girerim. Rusya, Ukrayna yaptırımları nedeniyle Rusya'nın rafineri kapasitesinin %40'ı devre dışı kaldıktan sonra Çin'den gaz ithal etmeye başlayacak. Bu, Rusya'ya artık dünyanın benzin istasyonu diyemeyeceğimiz anlamına geliyor. Yeni bir lakap bulmamız gerek. Bu, Vladimir Putin'in Rus halkına verdiği bir sözü daha yerine getirmesinin bir başka örneği. Söz verdiği gibi artık Çin'in benzin istasyonu değiller ama her zaman bir terslik vardır.
Rusya için bu büyük bir darbe. Çünkü zaten bildiğiniz gibi Rusya ülkenin ihtiyaç duyduğu parayı kazanmak için ham petrol ve petrol ürünleri ihracatına oldukça bağımlı. Şimdi burada bu durumun ne olduğunu biraz açıklamak istiyorum. Çünkü birçok insan bunu yanlış anlıyor. Yorumlarda "Hey, Rusya hala petrol ihraç ediyor" diyorlar ve bunda haklısınız. Aslında Rusya'nın ham petrol ihracatı gerçekten arttı. Bunun nedeni rafinerilerin ham petrolü nihai petrol ürünlerine dönüştürmek için kullanmasıdır. Ama Rus rafinerileri artık ham petrolü işleyemediği için sadece daha fazla ham petrol ihraç ediyorlar. Ayrıca petrol ürünleri, benzin veya ham petrolden rafine edilen hiçbir şeyi ihraç etmiyorlar. Bu tür ürünleri ithal etmek zorundalar. Bu aslında finansal bir sorun yaratıyor. Çünkü ham petrol Kremlin için para kazandırsa da petrol ürünleri daha karlıydı çünkü ihraç edildiğinde kar marjları ham petrole göre yüksekti. Yani Kremlin'in petrol ihracatından elde ettiği kar marjı azaldı ve bu artık Çin gibi ülkelerden benzin gibi petrol ürünleri satın almak için daha fazla para harcamak zorunda olduklarını hesaba katmıyor. Tabii ki bu Kremlin'in kendi cebinden yapacağı bir şey değil. Bu maliyet arabası için ya da başka bir ihtiyacı için petrol alan müşterilere yansıtılacak. Ama Rus müşteriler için şanslı bir durum var. Çünkü Rusya'da araba satışları büyük bir düşüş yaşıyor. Bu yüzden bu konuda çok endişelenmek zorunda kalmayabilirler. Aslında Rusya'da araba satışları Eylül ayında neredeyse %20 oranında düştü. Ve sorun özellikle Rus otomobil üreticilerine baktığınızda daha da ciddi bir hal alıyor. Rusya'nın en büyük otomobil üreticisi %25. Bu, Putin'in verdiği sözleri yerine getirmesinin bir başka örneği daha. Sovyetler Birliği'ni yeniden inşa edeceğini söyledi ve bunu gözlerimizin önünde yapıyor. Yakında Ruslar, ülkede sanayi kalmayacağı için bir araba almak için 10 yıl beklemek zorunda kalacak. Bu bana eski başkan Ronald Reagan'ın yaptığı bir şakayı hatırlatıyor.
Biliyor musunuz, Sovyetler Birliği'nde bir otomobilin tesliminde 10 yıllık bir gecikme var ve Sovyetler Birliği'nde her 7 aileden sadece biri otomobile sahip. 10 yıllık bir bekleme süresi var. Satın almaya karar verdiğinizde zahmetli bir süreçten geçip peşin ödeme yapıyorsunuz. Bu bir adam oldu. Hikayelerini ve bu şakayı böyle anlatıyorlar. Bu adam parasını ödedi ve sonra sorumlu olan kişi ona dedi ki tamam 10 yıl sonra gel ve arabayı al. Ve adam dedi ki sabah mı öğleden sonra mı? Ve tezgahtaki adam dedi ki 10 yıl sonra ne fark eder ki? O da tesisatçı sabah geliyor dedi.
Sabah.
Sovyetler Birliği çok benzersiz bir şekilde geri dönüyor. Rusya'da şirketlerin işçi çıkarmasına izin verilmiyor çünkü bu Vladimir Putin'in göstermek istediği ekonomi için kötü olurdu. Yani şirketler işçi çıkarmak yerine çalışma günlerini azaltıyorlar. 5 günlük çalışma haftasından şimdi bazı şirketler sadece 4 günlük çalışma haftası sunuyor. Böylece şirketler işçilere daha az ödeme yapıyor ve Rusya'da istihdamın hala yüksek olduğunu iddia edebiliyorlar. Bu sistemin sorunu işçilerin daha kısa sürede çok daha fazla iş yapmak zorunda kalmaları ve tüm bunları yaparken daha az maaş almalarıdır. Bunun ne gibi sorunlara yol açacağını görebiliyorsunuz, değil mi? Bu otomobil şirketlerindeki ekipmanlar düzgün bir şekilde bakımdan geçirilmiyor ve bu da birçok soruna yol açıyor. Bu da satışların düşmesine ve tabii ki işletmelerin parasız kalmasına yol açıyor. Rus otomobil şirketlerinde tam olarak olan şey bu. En büyüğü bir hafta önce buna benzer bir şey yaptı ve şimdi de ikinci en büyük otomobil şirketi var. Kısaltılmış çalışma haftasını denedikten sonra işten çıkarıyorlar, yenilik. Şimdi bunların hepsini duyduktan sonra Rusya'da neredeyse her sektör batıyor gibi görünebilir ama bu doğru değil. Bir sektör var ki adeta patlama yaşıyor. Ukrayna Savaşı, ekonominin yalnızca cenaze işleri gibi bazı alanlarda büyümesi demek. Kayıplar arttıkça Rusya'nın cenaze sektörü rekor büyüme görüyor. Şimdi tüm bunların en komik kısmı şu. Bu rakamlar Rus devlet medyası tarafından yayınlanıyor. Tüm bunlar olurken Kremlin Rusya'nın cephe hattında 1 milyon kayıp verdiğini kabul etmeyi reddediyor. Ama hadi bu rakamlara bakalım. Rusya ve Outlet'e göre ülkenin cenaze hizmetleri pazarı 2025'in ilk 4 ayında %13 arttı ve bu talebi karşılamak için neredeyse 200 yeni işletme açıldı. Şahsen ülkelerin böyle kayıtlar tuttuğunu bilmiyordum ama şu istatistiklere bakın. Tabut fiyatları Nisan'da %9, mezar kazma maliyeti ise %15 arttı. Bu işletmelerin büyümesine bakınca özel sermaye fonlarının Rusya'da yakında cenaze evleri alacağını düşünüyorum. Bu nedenle Rus zihniyetiyle ilgili bazı cevaplar istedim. Bu rakamları görüyoruz. Bence Batı'da asla olmaz ama Rusya çok farklı. Rus ordusu her ay 20 bin asker kaybı yaşıyor. Toplamda 1 milyon zayiat verdiler. Bu insanların yarısı cepheye geri dönemiyor. Yaralanmalar bu kadar kötü ve görünüşe göre Putin'in umurunda değil. İnsani açıdan bakınca Rus vatandaşlarının bir noktada umursamaya başlaması gerek. Rusya genç erkeklerini ve genel olarak erkeklerini bu hızda kaybediyor. Belki safım, Rus zihniyetini anlamıyorum bu.
Safça ama bu.
Eğer Rus tarihi bize bir rehber olacaksın. Yani savaşın herhangi bir olumlu sonucu her zaman rejimi, yönetici sınıfı güçlendirdiğini öğrenebilirsiniz. İster 1812'deki Napolyon Savaşı'nda olsun ya da İkinci Dünya Savaşı'nda ya da 1877-1878'deki Rus-Türk Savaşı'nda olsun. Yani zafer her zaman bilirsiniz rejim için büyük bir itici güçtü. Ve Ruslar asla bedeli umursamadı. Yani İkinci Dünya Savaşı tam bir felaketti. Yani bu kayıplar. Ve savaşın başındaki yönetimin, savaş yönetiminin kalitesi gerçekten berbattı. Ama sonuç zaferle bitti ve kimse umursamadı. Ya bugün bile Putin rejimi İkinci Dünya Savaşı'nı en büyük başarı olarak kullanmayı sürdürüyor. Ruslara İkinci Dünya Savaşı hakkında soru sorarsanız, birçoğu, özellikle de genç olanlar, Amerika ve Britanya İmparatorluğu'nun müttefik olduğunu bile hatırlamaz. Amerika'nın Lend-Lease yardımı olmasa Rusya Savaşı ilk yılında bile geçemezdi. Ama bu sadece kayboluyor. Yani biz kazandık, geri kalanı önemsiz. Yani bu tamamen tarihsel bir cehalet ama biz kazandık diye bir gurur var. Şimdi diğer tarafta her kayıp 1853-1856 Kırım Savaşı'nda Britanya, Fransa ve Türkiye koalisyonu Rusya'yı yendi. Aslında biliyorsun Kırım'da, Rus topraklarında bu uzun süredir tartışılan serfliği kaldırma reformlarına yol açtı ve ayrıca Alexander II'nin reformlarının 1861'de, 1860'da, 1960'larda en çok Rusya'daki en derin liberal reformlar olduğunu söyleyebilirsiniz. Sonra 1904-95 yıllarındaki Rusya-Japonya Savaşı'na bakabilirsiniz. Başka bir kayıp ve Moskova'daki devrim. Ve sonra aslında isyanlar başladı biliyorsunuz, tüm Rusya'ya yayıldılar. Ardından monarşi büyük taviz verdi ve 1917'de anayasal monarşi sağlandı. Stalemate Birinci Dünya Savaşı'ndaydı, Rusya ise kötü durumdaydı. Felaket rejimi çöktü. Afganistan'daki savaş ve Soğuk Savaş'taki açık yenilgi Sovyetler Birliği'nin çöküşüne yol açtı. Yani Rusları kayıplarla korkutmak yeterli değil. Ayrıca cepheye gönderilen birçok Rus için geriye pek fazla seçenek kalmadığını da unutmayın. Putin Moskova ve St. Petersburg'un seferberliğinden ustaca kaçınıyor. Bu iki şehir neredeyse hiç etkilenmedi. Putin hiçbir potansiyel istemiyor, siz de istemezsiniz. İsyanlar değil, sadece bu görevlinin işi memnuniyetsizlik. Sadece Büyük şehirlere sanki bu devasa politikalar gibi. Yani Rus ordusuna bakarsanız bu onun tezidir. Bunun bir kısmı hapishanelerden, cezaevlerinden toplanmış, bir kısmı ulusal cumhuriyetlerden, bir kısmı ise çok fakir bölgelerden. Yani insanlara nispeten iyi maaşlar ödeniyor ve evet, aileler için de bu bir avantaj. O evet, birini kaybettik ama beklediğimizden çok daha fazla para aldık. Hoşça kal ama bu sonsuza dek sürmeyecek. Yani sana katılıyorum. Kritik bir eşik var. Bir Putin'in parası bitebilir bu arada. Bu da başka bir sorun. Bu kayıpları karşılayacak ödeme içindir. B, biliyorsun yine de oraya gitmek için yeterince parası olmayabilir. Biliyorsun sadece çaresiz bir adam. Ama hala gücü var, peki ne olmuş? Hala insan gücüne erişimi var. Putin için çok daha tehlikeli olabilecek şey ne? Ve benim savunduğum şey de buydu. Ne yazık ki batılı güçler tarafından hiç dikkate alınmadı. Beyinlerin peşine düşmek gerekiyor. Beyin göçüne ihtiyacınız var. Putin'in fazladan birkaç milyonu olabilir. Cephe hattı için birkaç milyon askeri olabilir ama mühendis, bilgisayar uzmanı, finansçı gibi alanlarda çok çok az bir rezervi var. Sadece Rusya'dan ayrılma fırsatı sunmak yeterli. 2022'de çoğu ayrılmak istedi ama Avrupa ve Amerika hayır geri dönmelisiniz diyerek vize vermedi. Bu nedenle Mihail Hodorkovski ve bazı diğer Rus muhalefeti üyeleriyle çalışıyorum. Ve basit bir bildiri önerdik. Bunu Berlin'de yaptık. Adına Berlin Bildirisi dedik. Bildiğiniz gibi metnin 3 ana bileşeni var. Rusya'dan ayrılmak isteyenin savaşın suç ve rejimin gayrimeşru olduğunu, ayrıca Kırım'ın Ukrayna'ya ait olduğunu açıkça kabul etmesi şart. Bir beyanname imzaladığınızda Rusya'da suçlu sayılıp orada kalamazsınız. Bu yüzden başka bir yere taşınabilirsiniz. Ve bu fırsatı değerlendirecek olan insanların çoğu tam olarak bu kategorilerden: mühendisler, bilgisayar uzmanları, finansçılar. Onların ihtiyacı yok. Suriye veya Afganistan'dan gelen mülteciler değiller. Topluma katkı sağlayabilirler. Ve ben buna yarı şaka olarak Rus Tayvan'ı diyorum. Peki ya bu insanları alıp Putin'in savaş makinesini zayıflatmak? Çünkü mühendislere ihtiyacınız var. Yani belki de bu türden birkaç yüz bin insan var. Ve Putin'in savaş makinesi durmazdı ama aynı ölümcül verimlilikle çalışmazdı. Hayır, aslında bu. Ama bunu yapmak için stratejik hedefinizi savaşı kazanmak olarak belirlemelisiniz. Ve bu Winston Churchill'in dediği gibi, onu getirdiğiniz için teşekkürler. Yani bu zaferdir, aynı şey, fark etmez. Bizim tek bir zafer hedefimiz var. Hiç kimse, hiç kimse, ne Biden ne de Trump ne de Avrupa liderleri, hiç kimse zafer kelimesini söylemeye istekli değil. Her zaman bilirsiniz bu karmaşadan nasıl çıkabiliriz?